Şöyle güneş enerjili. Mesela şöyle basınca olmuyor ama şu düğmeye basınca açma kapama düğmesi şöyle. Hı. Ve iki bana iki ablama olmak üzere dört tane tahta kalemi. Şöyle bu ablamın şu böyle kalem gibi şeylerden deseni böyle. Şurası da böyle çıkıp alta girenlerden ama şöyle. Ve bu da benim testereli silgim. Arkadaşlar ben buna bayıldım. Çok tatlış. Üstünde stick var. Şöyle. İlk başta koala sanmıştım. Sonra iyice baktığımda stick vardı. Bunun pembesinde şey vardı. Angel. Böyle sınav silgileri. Üç tane. Ve üç tane şey uç. Bunun paketi de var. Ve Pritt. Arkadaşlar bu ablamın şeyi böyle deseni böyle ama için sade not defteri gibi şöyle. Kalıbı sert. Ve bu da benim paketini açmıştım zaten. Bunun paketini biraz önce açtım. Yani şöyle. Ön deseni böyle cırt cırtlı böyle arkadaşlar, bu çok farklı ve gayet kaliteli. Arkası böyle, içi de şöyle. Bir dakika. Şöyle. Bütün sayfaları böyle yani. Şöyle. Arkadaşlar mum yapıştırıcı. Ay yapıştırıcı diyorum pardon. Böyle bir mum boya.